Burası da kaşınıyor. Burası da kaşınıyor. Ama hiçbir şeyin yok. Çok iyisin. İslik olmuş sadece. Şimdi ben size bir merhem vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Bunu böyle sabah akşam bol bol sür. Duşta alsın, en önemlisi terlemesin. Tamam mı? Terlemek yok.
Bizim ev tek oda doktor hanım. Geceleri çok sıcak. Ne yapsam terliyor.
Birkaç gün hafifler kaşıntısı. Vantilatörü o zaman getirirsiniz.
Sağ olun, var olun.
Kaşıntı gelirse ne yapıyoruz?
İsilik dansı.
İsilik dansı, evet. Kaşınmak yok, tamam mı? Dans var. Hadi gel. Hoppa. Binnur.
Çok teşekkürler doktor ablası.
Rica ederim, ne demek. Hadi, hadi gel.
Heh, gel oğlum.
Dikkat et kendine, tamam mı? <laughs> Bunlar ne?
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Para almadığın hasta ısrarla bıraktı. Ne yapayım ben bunları?
Sal Binnur, dolaşsınlar.
Vantilatörü de vermişsin. Ya benim isilikler ne olacak?
İslik dansı yaparsın, geçer.
Aman ne komik. <laughs>
Hadi hadi gönder sıradaki hastayı.
Ya elbisemi daha yeni kargodan gelmişti ya. Of ya.
Elif, yine mi tarlaya çıktın sen? Kızım ben sana ne dedim? Hı? İyice azmış hastalığın senin. Bakmıyorum sana. Önce git kocanı getir buraya.
Gelmez kafede.
Gelmez. Kahvede öyle mi? O zaman ben ona giderim.
Aman yapma doktor hanım. Doktor hanım aman diyeyim yapma Efsun Hanım. Efsun Hanım. Kurbanın olayım dur bekle bekle. Efsun Hanım bir dur. Efsun Hanım. Bir dur ne olur bir dur doktor hanım.
Mustafa, bize de çay bırak. Hemen geleyim.
Cemal, çık dışarı. Çık çık çık. Çık dışarı. Sizin de oyununuz kurusun.
Lan Cemal yandın oğlum, sen yandın.
Elif, gel. Gel Elif, gel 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 gel. Gel göster ellerini. Gel kızım gel. Bu eller ne? Ha? Bu eller ne?
Ya doktor hanım kusura bakma. Biz burada arkadaşlarla...
Bana bak Cemal. Bana bak. Sen bu kızın aşkı için deli danalar gibi böyle böyle ağlamadın mı meydanda he? Bu kız ailesini reddedip kaçmadı mı sana? Konuşsana, konuş.
Kaçtı doktor hanım.
Kaçtı, kaçtı değil mi? Kaçtı. Bu eller ne? Hı? Sen böyle mi seviyorsun karını?
Estağfurullah doktor hanım, ben çok seveyim karımı. Ya kusura bakma.
Benden değil. Benden değil Cemal. Ondan özür dileyeceksin. Cemal, bak sana açık açık söylüyorum. Eğer böyle devam ederse parmaklarını kesmek zorunda kalacağız.
Sen ne deyin doktor hanım, ne parmak kesmesi?
Bitti. Bundan böyle tarlada sen çalışacaksın. Yemekleri de sen yapacaksın, bulaşığı da sen yıkayacaksın. Seni bir daha kahvede görürsem yakarım. Cemal. Yaparım. Biliyorsun.
S- söz doktor hanım, söz vereyim.
Heh. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi.
Lan Cemal sen ne hallere düştün ha oğlum? Doktor da doğru değil Cemal. Biraz söz dinleyeceksin sen de.
Ya söz verdim ya işte.
Parmakları kesilecek öyle mi? Bayağı iyi attınız.